Kim Ragıp abi? Güneş mi geçiyor?
Şu anda yirmi, kaç dedik?
on dört.
on dört mü bugün? on dört yirmi üç günlük olan civcivlerimin son halini size göstereceğim. Bu kapı komşumuz Muazzez Hanım.
Yok, beni gösterme, yok.
<laughs> Onu da ekstra çekelim. Biraz kendileri utangaçtı. Pek insan görmediği için kışın.
Yok, evet.
<laughs> Evet, böyle yirmi üç gün, yirmi üç günlük civcivlerimizin son hali gördüğünüz gibi bayağı canlılar.
<laughs> Mağarada yaşıyoruz.
Ee, bakıyoruz tabi. Kendimize bakmıyoruz, onlara bakıyoruz.
Muazzez, Muazzez kapıyı kapat Muazzez.
Meraklı tazeler.
Civcivler çıkıyor. He.
Efendime söyleyeyim. Gördüğünüz gibi yeşilliklerle, yeşilliklerle besleniyorlar. Merhaba de, merhaba de, merhaba de kızım, merhaba de kızım.
Poz veriyorsun. Nereden anladın kız olduğunu?
Dileğimiz kız olması. Kümeslerine girdiler.
Çoğu da şey çıkıyormuş herhalde.
Brahmalar, Brahmalar.
<laughs> Horoz.
Gelin, gelin dışarı. Poz verin bakayım. Yemliklerinde akşam son yemlerini yiyorlar. Akşam yemeklerini yiyorlar.
Murat arayan kimmiş adı?
Bilmem. Kapattı. Alırım, alırım çarpacağım dedi.
Alanımız geniş. Geniş bir alanda rahat rahat soylarının devamı için büyümeye gayret ediyorlar. Arada birbirlerine takıyorlar ama o kadar kadı kızında da olur. Evet, şu anda bir gruplaşma var. Bir damla yem için. Halbuki sol taraf yem kaynıyor ama onlar burada. Ne buldularsa. Evet. Türümüzün güzel bir örneği. Kendileri Sussex olur. Sussex'lerimiz ve Smoke cinsi civcivlerimiz Muğla'dan Halil Bey'den gelmedir yumurtaları.
Evet, anne, anne. Baktın mı ya?
Paçalılarımız, paçalı brahmalarımız, light brahma. Bu civcivimiz bugün sabahtan beri durgun. Sebebini bilmiyorum. Aşık olabilir. Evet, böcek. Kümesin altında böcek operasyonu. Kümesi oyacaklar, korkuyorum. Yeni bir kümes yaptıracaklar bana.
Genel bir görüntü alırsak yedek kümesimiz her an kullanılmaya hazır. Alanımız geniş. Etrafımız yeşillik, Karadeniz'in güzelliklerini yansıtan bir örnek. Böylece bir akşam üzerini daha bitirirken, kümesimizi terk ederken etraftan da görüntüler verebiliriz.